Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Plants versus. Zombies iki oynuyoruz. Yeni bir güncelleme gelmiş arkadaşlar. Şey olmuş, adıdır. Bazı değişiklikler olmuş ve efsane görünümlü şeyler olmuş. Hadi bakalım başlayalım. Şu bizim her arkadaşlar ça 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 diye yumruk atan var ya. O geldi, güzel. Oğlum bu neymiş? Tamam. Aldım. Huu, elmasımız oldu. Arkadaşlar bizim e, en son orada kalmıştık, bir ona bakalım. Oo, en son şu yapraktan almıştık. on dokuzuncu bölüm yeni bir karakter açacağız. Arkadaşlar hemen oyuncularımızı alalım. Bu olmaz. Şunu alalım. Hiç karar da veremiyorum ki. Bu mu bu mu? Yeni gelen oyuncuyu alırız bundan sonra. Hala bu bölümü yenelim yeter. Ne diyor? on altı tane bitkiden başka şey koyamazsın. <clears throat> Tamam bakalım, biz de on altı tane koyarız. Uf. Hadi bakalım işini bitir. İşini bitir.
Arkadaşlar bu kadar videolar çekiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın ki bin beş yüz aboneyle like ulaşalım. Oo, bu olmaz bak bunu. Anca arkadaşlar bu yenir. Sen geç. Sen orada bir dön. Sonra mayın tarafından öl. Arkadaşlar iyice devam edelim. Bu arada hızlandırmış niye inemiyorum ben? Çok fena sıkıntıda. Şöyle. Üstte böyle bir yaprak basmalıyız arkadaşlar. Ha. Üste bastık yaprağı. Uuu, arkadaşlar şunun iki yüz hali nasıl bir şey bu? Daha mı güçlü atıyor? Nasıl yapıyor? Completed tamam da daha completed. Ya hak. Reparator. Reparator. Arkadaşlar iki tane bezelye atıyormuş. Öyle yazıyor. Arkadaşlar ha buralarda da yazıyormuş arkadaşlar görevler. Bundan sonra buralardan okuyarak geçeriz. Öyle hemen basmayız. El aşağı. Hiçbir yere okumuyorum ki. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bunlara koru diyor. Başka bir şey demiyor. Hadi geçelim. Yani bölümü yendi. Ama bunları korumamız lazım. Sadece bölümü yen deme. Onda da yok ya. Allah Allah. Arkadaşlar artık bunlara da almamıza gerek yok. Arkasına bundan dizeriz. Mayını koyarız, bunu koyarız. Güçleniriz ama. Bir dakika. Çok güzel paralar alalım. Bir tane şey böyle koyak. Ayşe yere kapladı aslında.
Tabi normal oradan gelmen. Bir etrafa dizelim. Evet. Arkadaşlar sizin de illa oynadığınız bir oyun vardır. Oynadığınız demeyeyim de sevdiğiniz bir oyun vardır. Ben de oyunları öğrenmek istiyorum. Yorumlara ismini yazar mısınız lütfen? Like at ve abone ol. Like attıysan ve abone olduysan kralsın. Kralsın. Hadi bakalım. Ay ikili bezelye. Arkadaşlar ikili bezelye esasında bunu rahatça öldürebiliyoruz. Şuraya da şundan koyalım. Devam edelim. Evet. Bir şey yok. Yumruk. Oo ama teneke kafalı yendiremez. O yüzden yardımcı koydum ben. Hep hızlandırmayı unutuyorum ya. Oha. Üste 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 gelen var. Kurtarabildiğimiz kadar para kurtardık. Dizmeye devam. Şuradan geliyor. Bir tane buradan geliyor. Arkadaşlar bunun özel hareketi arasında fark var. Bir de en sona bakın. Bir tane top atıyor. Bakın. Bakın. Görüyor musunuz? Bir tane top da atıyor. Daha güzel. Bu çok güzel. Hadi bakalım. Ee, şimdi ne yapacağım onu düşüneyim bir. Max level. Tamam tamam. Evet arkadaşlar bu bölümde buna mı verdi? Oo, bu ay şeyine bakın arkadaşlar, birazcık değişik. Neyse bu ay şeyini de birazdan öğreneceğiz ne işe yaradığını da bu kadar şey almışım. Neyse arkadaşlar biz sıradan üzerimiz yapak, bunları kullanmayız. Bunları koyabildim. Neyse bunları da koyarız ama nasıl? Hemen ee, şey yapmamız lazım.
Mayını indirelim buraya.
Allah babayı geldi.
Aman. He. Şimdi yanlış koydum, yanlış. Bir saniye arkadaşlar, bir şeye bakacağım. Evet arkadaşlar, bir sıkıntı vardı, onu düzelttim. Evet, devam edelim şimdi. Of, bu ne ya, her yerden geliyor. Arkadaşlar bu iki tane ayçiçeği veriyor. Güneş veriyor. Bugün biraz hasta mıyım ya, midem bulanıyor. Uf. Uf. Üf, çok zor arkadaşlar. Emin ediyorum bu ikide bir taş atıyor ya, sinirim gıcık oluyor. Arkadaşlar bakın top. <laughs> Şu karpuz gibi bir şey var. Neymiş bakalım. Güzel, bayağı iyi. Performansını beğendim karpuz. Arkadaşlar sadece bu oyuncularla olmayacak tabii ki de. Sadece bu oyuncularla olsa ben sıkılırım. Sizi bırakın ben sıkılırım. Yepyeni oyuncularla, yepyeni serilerle, yepyeni bölümlerle oynayacağız.
Ya ben oyuncağı bu kadar değil tabii ki de. Arkadaşlar gördüğünüz gibi on iki tane, e, on tane mi bilmiyorum. Zaman yeri var. Biz zamanda geriye gittik ya. Yavaş yavaş zamanda kendi dünyamıza doğru gideceğiz ve giderken bütün zombileri öldürmeye çalışacağız. Amacımız o. Oradan sa- biz sadece çöl, çöl zamanda mıyız? Nerede zamandayız bilmiyorum ama yakında fena fena gece zamanları falan filan bir sürü zamanlara gideceğiz. Bu ne? Arkadaşlar etrafı güneş kendisi bu arttırma gibi. Güneş arttırmam ne? Bir bakalım. Ha, oyuna başlarken var ya arkadaşlar. Güneşim arkadaşlar oyuna başlarken bize elli güneşle başlatıyor, artık yetmiş beş güneşle başlatacak. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepiniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sevdiğim birkaç tane daha kanal var. Yırtıcı Tilki, Mahmut Akın, Muam- Alper Oyun Prosu, Muhamed Oyun Prosu iki de benim kanalım. Ona da gidip oyna oyna izleyin, yükleyin. Sevdiğiniz oyunlar yoruma atın. Hoşça kalın. Bye bye.